AK Parti MYK üyesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Kahramanmaraş'ta 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Engelsiz Sivil Toplum Buluşması programına katıldı.
Memnun oldum. Nasılsın? İyi. Keyifler nasıl? İyi. Yok, ben seni çok iyi gördüm. Madalyayı da takmışsın.
Programda Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, AK Parti MYK üyesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Niyazi Can, Kaymakamlar, İlçe Belediye Başkanları, kamu kurum ve kuruluş müdürleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar katılım sağladı.
Hadi bakalım. Güzel bir akşam oldu bu akşam için.
Programda Kahramanmaraş Bedensel Engelliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Çınar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör açılış konuşmalarını yaptı.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak şunu gerçekten mutlulukla ifade edebilirim ki burada Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin üst düzeyde bir işbirliğini görüyoruz. Bundan son derece mutluyum. Örnek bir dayanışma ve işbirliği gerçekleştiriyorlar. Burada Sayın Valimize, İl Müdürümüze de ve arkadaşlarıma da yürekten teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizin Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı bana rakamları verdiler. 1100'ü aşkın çeşitli <clears throat> ekipman, işte tekerlek sandalyeden tutun, beyaz baston dediğimiz, ortopedik yatak dediğimiz birçok alanda destekleri oldu. Ve bunlar yeter mi? Yetmez. Ama il müdürlüğümüzle şehrimizin bu alandaki ihtiyaçlarını ortaya koyarak hemşehrilerimizin her geçen gün bunları artırarak devam ettiriyor.
Bugünkü buluşmamızı sağlayan Büyükşehir Belediye'miz ve İl Müdürlüğümüze ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Önemli olan burada buluşmaktı. Hani bir şey var ya, her şey bahane, buluşmak önemli. Şimdi erişebilirlikte ben komisyondayım zaten ve tek tekerlekli sandalyeli engelliyim. Allah razı olsun devletimizden ki Kahramanmaraş ilklerde, otobüslerde bir defa. Ha, sıkıntımız yok mu? Var ama şoförle alakalı. Onun da kalbini yarıp koyamazsın ya engellinin sevgisini. O artık onunla alakalı ama prosedür gereği Kahramanmaraş erişebilirlikte en önde birinci sırada tamamlamış oldu.
Açılış konuşmalarından kürsüye çıkan Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, engellilerimizin toplumsal hayatta varlık göstermeleri ve kendilerine yer bulmaları şüphesiz tüm toplumu zenginleştirecek ve güçlendirecektir dedi.
Engellilerimizin toplumsal hayatta varlık göstermeleri ve kendilerine yer bulmaları şüphesiz tüm toplumu zenginleştirecek ve güçlendirecektir.
Bu anlamda engelli vatandaşlarımızın asıl beklentileri toplumsal duyarlılıktır. Çocuk ve gençlerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımızın bu konuda bilinçlendirilmesi engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak ilk adım olacaktır. Sevgi ve saygı varsa engel yoktur düşüncesiyle 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün engelli vatandaşlarımızla ilgili duyarlılığın artmasına vesile olmasını temenni ediyor. Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor. Tüm engelli kardeşlerimize sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum.
Program ödül töreniyle son buldu.
Diyoruz ve bu belgeyi kendisine takdim ediyoruz başkanım.